Sürekli Ankara'dan gelen notlar var. O notları inceliyorum. Ondan sonra görüşmeler yaptığım ülkelerin liderleriyle ilgili yine notlar ve o ülkelerle ilgili gelen notlar. E malum şu anda tabii bir Rusya-Ukrayna krizi var. Bununla ilgili attığımız adımlar var. Ukrayna ziyaretinden sonra tabii Türkiye'yi takip eden ülkeler var. Bunlarla bu görüşmeleri de yürütmüş olduk. Öbür tarafta tabii Libya'da malum gelişmeler var. Orayı takip ediyoruz. Aynı şekilde yine Azerbaycan'la ilgili gelişmeler olumlu istikamette yürüyor. Onlar bizi zaten mutlu ediyor. Fakat e, dünyadan tabii kopuk bir siyaset veya liderlik olmaz. Dünyayı da yakından takip ediyoruz. Gerek Avrupa, gerek Amerika, hepsini yakından takip ederken bir diğer taraftan da tabii e, muhalefetin maalesef bu spekülatif, özellikle elektrik ve doğalgaz konusundaki spekülatif gayretlerini de boşa çıkarmak gerekiyor. Aslında tabii muhalefetin anlattığı, yaygarasını kopardığı gibi bir durum söz konusu değil. İşte televizyonlara baktığımız zaman Batı'da şu anda elektrik fiyatları nerelerde, doğalgaz fiyatları nerelerde, bizde ise tamamıyla biz şu anda vatandaşımızı çok daha rahatlatabilmek için elimizden gelen her türlü gayreti yaptık ve her türlü indirimi uyguladık, uygulamaya da devam ediyoruz. Ve biz vatandaşımızı dediğim gibi enflasyona ezdirmedik, ezdirmeyeceğiz. Yani çok teşekkür ediyorum. Siz zaten bunu şimdi tam manasıyla söylediniz. Her şeyden önce e, dün akşam özel kalemden bizi arayan, bize mesajlarını gönderen dört yüze yakın mesaj vardı. Onları şöyle bir gözden geçirdim ve büyük ihtimalle hepsine de döneceğim. Ve bunun yanında da tabii dünya liderleri aynı şekilde. Onlarla da bir kısmına döndüm. Bir kısmına da inşallah dönmeye devam edeceğiz. Bu tabii aramızdaki ilişkilerin nedenli sağlam olduğunun da bir ifadesi. Ama hepsinden tabii çok daha anlamlısı bugün bu bin hatmi şerifin indirilmiş olması, o da bizim için ayrı bir manevi hazdır, manevi bir güçtür. Allah razı olsun.
Sağ olun. Çok teşekkür ediyorum.
Öyle yok hemen.